Audio Jungle.
Merhabalar, ben Adıyaman Özel Uzman Artı Bir Temel Lisesi öğretmenlerinden Taner Demirkol. Az sonra izleyeceğiniz videoda kitap okumayla ilgili toplumda sosyal farkındalık oluşturmaya çalıştık. Çalışmamızda emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Siz de projemize katkıda bulunmak istiyorsanız videoda geçen sosyal medya hesaplarımıza on saniyelik kısa videolar çekip gönderebilirsiniz. Çok teşekkür ederiz.
Ben Ebru Şeyma Işık. Şu anda Sherlock Holmes'un Şüpheli Tavırların İzinde adlı kitabını okuyorum. Kitap okumalıyız çünkü hayat okuyunca güzel.
Ben Berivan Özdaş. Şu an Fatih Onaydın'ın Hayalet Tren adlı kitabını okuyorum. Kitap okumalıyız çünkü bir kitap okuyan her şeyi bildiğini zanneder. İkinci kitabı okuyan kuşkuya düşer. Üçüncü kitabı okuyan hiçbir şey bilmediğini anlar.
Ben Muhammed Alagöz. Şu an Vladimir Bartol'un Alamut adlı eserini okuyorum. Kitap okumalıyız çünkü işleyen beyin pas tutmaz.
Ben Songül Büşra Çetin. Şu anda Kristin Hannah'ın Ateş Böceği Yolu'nu okuyorum. Kitap okumalıyız çünkü kitap okumak geleceğimize ışık tutar.
Ben Hasan Arslan. Şu anda Alexandre Olivia'nın Son adlı kitabını okuyorum. Kitap okumalıyız çünkü karanlığa asla teslim olmamalıyız.
Ben Deniz Cömert. Şu an Canan Tan'ın En Son Yürekler Ölür kitabını okuyorum. Kitap okumalıyız çünkü hayatı sorgulanabilir kılıyor ve sorgulanmayan hayat yaşanmaya değmez.
Ben Ferhat Ocak. Şu anda Ahmet Ümit'in Beyoğlu'nun En Güzel Abisi adlı kitabını okuyorum. Kitap okumalıyız. Çünkü kitap okuyunca farklı dünyalar keşfedebiliriz.
Ben Zeynep Taşkıran. Pam Cope'nin Justin'in Hediyesi adlı kitabını okuyorum. Kitap okumalıyız çünkü kitap okumak zamanı verimli kılar.
Ben Yusuf Arslan. Şu anda Sabahattin Ali'nin Sırça Köşk adlı kitabını okuyorum. Kitap okumalıyız çünkü kendimizi tanımamızın en iyi yolu kitap okumaktır.
Ben Suna Yiğit. Şu anda Eli Zaretski'nin Ruhun Gizemleri adlı kitabını okumaktayım. Kitap okumalıyız çünkü kitap seni sen yapan en iyi araçtır.
Merhabalar, ben Taner Demirkol. Şu anda İskender Pala'nın Bülbül'ün kırk Şarkısı adlı kitabını okuyorum. Kitap okumalıyız çünkü kitap okumak yaşamaktır.